Şimdi de enerji, frekans ve titreşimi bir başka açıdan ele alalım. Kütle olarak gördüğümüz insan bedenini bir elektron mikroskobu ile incelediğimizde göreceğimiz şey hücre olacaktır. Hücrenin içine baktığımızda çekirdek, atom, nötron, proton ve kuarkları yani parçacıkları görürüz. Kısacası enerji dalgaları görürüz. Bu nedenle her şey enerjidir. Çevremizde gördüğümüz her şey, üzerinde yaşadığımız gezegen, galaksiler ve kainatın tamamı enerjidir. Ben dediğimiz bedenimiz ise aslında yoğunlaşmış enerji okyanusundan ibarettir. Özetle bizler mikroskop altında sadece bir enerji alanıyız. Bir kuantum fizikçisine evreni yaratan nedir diye sorarsanız alacağınız cevap enerji olacaktır. Enerji nedir dersek eğer, bunu ise şöyle tanımlar. Enerji var iken yok, yok iken de var edilemez. Ancak bir halden diğer bir hale dönüştürülebilir. Yani enerji hep var olmuştur ve var olan şey de yok edilemez. Sadece başka bir hale dönüşebilir. Bu aynı zamanda termodinamiğin birinci yasasıdır. Aynı soruyu bir din adamına sorarsak eğer, evreni bir yaratıcı yaratmıştır cevabını alırsınız. Yaratıcı nedir dediğimizde ise o hep vardı, var olacak ve yok edilemez cevabını alırsınız. Farkındaysanız sorular farklı, anlamlar aynı. Verilen cevaplar farklı, fakat sonuç yine aynı. Bizler ruhsal varlıklarız. Dolayısıyla evrendeki her şey birbirine bağlı. Tek bir enerji vardır ve her şey birbiriyle iletişim halinde. Bu nedenle evrenin kendisi bir bilinçtir. Sadece bunu şu anda göremiyoruz ve tam olarak bilemiyoruz. Sonuç olarak Nikola Tesla haklıydı. Enerji, frekans ve titreşim evrenin kendisiydi.